Günümüzde Amerika Birleşik Devletleri'nde Williamstown isimli ünlü bir siyaset enstitüsü vardır. Oradan devlet başkanları, Nobel'li diplomatlar, hatta Türkiye'ye Marshall yardımını planlayan George Marshall bile çıkmıştır. Ama bin dokuz yüz yirmi sekizde o masada bir Türk kadını vardı. Ve o gün tarihe şöyle yazıldı. Edebiyatla büyüyen bir kadın siyasetin en sert masasında söz aldı. Halide Edip Adıvar sadece Ateşten Gömleğin, Sinekli Bakkal'ın yazarı değildi. Aynı zamanda milli mücadelenin en gür seslerinden biriydi. bin dokuz yüz yirmide Sultanahmet mitinginde on binlere seslenen Türk aydını, Türk kadını bu sefer bin dokuz yüz yirmi sekizde Amerika'da kürsüye çıkıyordu. Yaptığı konuşma Amerikan basınında büyük yankı uyandırdı. Doğudan gelen cesur kadın diye manşet falan attılar. Düşünün, o dönemin Amerika'sında kadınlar yeni yeni oy kullanmaya başlamışken bizim Türk kadını demokrasiyle, özgürlükle, barışla ilgili dimdik konuşuyordu. Halide Edip bir anda hem politik bir figür hem de kültürel bir ikon oldu. Bir asır önce kürsüde konuşan bu cesur kadın sadece Amerika'ya değil dünyaya sesleniyordu. Kadın da yazar, kadın da savaşır, kadın da konuşur.